Herkese merhabalar. Hira'ya hap içiren kişinin Afife olduğu ortaya çıksın. Afife ve Eda yaptığı yılanlıklarının bedelini ödesinler diyenler beğeni tuşuna bassın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Dilerseniz videomuza geçelim. Daha fazla vicdanına söz geçiremeyen Orhun sonunda gücünü toplayarak Hira'ya masum olduğunu itiraf eder. Hira'nın gerçekleri Orhun'dan duyması ilerleyen zamanlara doğru gerçek bir aşk olabilmesi için çok güzel oldu. Fakat Hira geçmişte yaşadığı eziyetlerden sonra Orhun'u biraz erken affetti. En azından bir süre Hira Orhun'un burnunu sürtebilirdi. Hira'nın yine Orhun'u affetmesini istiyorduk ama bu kadar kolay affetmesini pek beklemiyorduk. Hira ilk başta kendisinin masum olduğuna inanmak istemez. Ama daha sonradan Orhun izlemiş olduğu videonun sonunda Hira'nın yapmış olduğu kekin zehirli olduğunu anlayınca Nihan'ın yemediğini söyler. Böylelikle Hira artık kendisinin masum olduğunu öğrenmiş olur. Orhun'un itirafından sonra Hira vicdan azabından tamamen kurtulmuş olur. Hira'nın gerçekleri öğrenmesinden sonra daha güçlü durmasını, kendisine Eda ve Afife'ye karşı korumasını istiyoruz. Afife, Hira'yı köle olarak gördüğü için Orhun'dan gizlice hap içirip bunu herkesten sakladı. Fakat Hira'nın içmiş olduğu doğum kontrol hapları kendisince yan etki yaparak midesinde ağrıya sebep olur. Orhun ve Hira odalarında konuştukları sırada bir anda midesinin ağrısından dolayı dengesini kaybeder. Sevdiği kadının kıvrandığını gören Orhun, Hira'yı kucağına aldığı gibi hastaneye yetiştirir. Orhun, Hira'nın böyle acı çekmesine çok endişelenir. Orhun, Hira'nın iyileşmesi için sevdiği kadını bir an olsun yalnız bırakmaz. Hira, Orhun'un kendisi için endişelenmesine çok mutlu olur. Doktorun müdahalesinin ardından Hira'nın midesindeki ağrı geçmeye başlar. Doktor yaptığı testler sonucunda Hira'nın doğum kontrol hapları yüzünden böyle rahatsızlandığını söyler. Doktor Hira'nın kullanmış olduğu ilaçlardan dolayı midesinin bir süre ağrıyacağını, ileriye dönük bebek sahibi olmasına bir engel olmadığını söyler. Doktorun odadan çıkmasından sonra Orhun, Hira'dan açıklama bekleyerek neden böyle bir hapı kullandığını sorar. Bizler Hira'dan yine şüpheliyiz. Sırf Orhun ve annesi kavga etmesinler diye gerçekleri saklamak isteyebilir. Ama zaten Orhun, Afife'nin arkasından bir iş çevirdiğini anlamaya başlamıştı. Bu yüzden Hira itiraf etmese bile Orhun, Afife'nin bu ilaçları verdiğini anlayacak. Orhun, Hira ile beraber konağa gelir gelmez Afife'nin odasını basarak verdiği hapın hesabını soracaktır. Afife yılanlığını inkar etmeyerek bir köleden asla bir bebek istemeyeceğini söyleyecektir. Afife'nin yaptıklarından sonra Orhun, Hira ile beraber konağı terk etmek isteyecek. Umarız Orhun bir daha Hira'ya kimsenin kötülük yapmasına izin vermez ve Hira'yı ömür boyunca korur. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Bizlere kendi görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuza görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.